İlk tarifim, ilk videom. Dışı çıtır, içi yumuşacık bir patates yaptım. Ben böyle patatesleri normalde çıtır çıtır yapamıyorum ama bu, bu yöntemle garanti çıtır oluyor <laughs> yani. Patateslerin dışına çizik attım ki haşlandığında kolayca kabuklarını soyabileyim diye. Normal sıcak su dolu bir tencereye koydum patatesleri ve haşladım. Ve çok yumuşak olacak kıvama kadar haşlamanız önemli çünkü sonrasında püre haline getireceğiz. O yüzden bir tık fazla haşlayın bence. Sonrasında soğuk bir suya koydum. Kabukların hızlı soyması gerekiyor ama ben de hızlı soyulmadı. Çünkü patateslerim haşlanmamış. Patateslerimin haşlanmadığını kabullenmeyip bir de patateslerimi dilimliyorum. Çünkü çok inandım haşlandığına. Sonrasında bu dilimlediğimiz patatesleri böyle patates püresi yaptığınız ezici bir alet varsa onunla yapmanız daha kolay. Yoksa çatalla da olur. Normalde çatalla ezilmesi gerekiyor ki ben de gördüğünüz gibi ezilmedi. Ve sonunda patates haşlamayı başardım. Haşlanan patatesleri çatalla eziyorum ve püre haline getiriyorum. İsterseniz ya da üşeniyorsanız da olabilir, fark etmez. Blenderla da püre haline getirebilirsiniz. Çünkü kıvamı çok önemli değil açıkçası. Yeter ki patates kalmasın bütün halinde. Amaç o. Hepsini böyle ezdikten sonra malzemelerimi ekleyeceğim. iki buçuk yemek kaşığı kadar un, bir yemek kaşığı mısır nişastası ekledim ben. Mısır unu da ekleyebilirsiniz. Mısır ununun verdiği kıvam, yoğunluk da güzel oluyor açıkçası kızartırken. Her şeyi ekledikten sonra baharatlarını ekliyorum. Ben tuz ve karabiber kullandım ama zevkinize göre istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Bence sarımsak tozu da çok yakışır. Yani lezzetli olabilir. Keşke öyle yapsaymışım. Yani neden öyle yapmadıysam. Bir dahakine öyle deneyeceğim. Sarımsak tozu da ekleyeceğim. Çok yakışacağına inanıyorum. Ve sonunda hamur haline getirebildim. Başardım. Yani pratik olması gereken bir tarif benim için niyeyse çok zorlu <laughs> oldu. Ama cidden pratik bir tarif.
Hamuru böyle küçük küçük parçalar haline getirdikten sonra elimizle ince uzun şekil veriyoruz. Ve bir iki parmak kalınlığında kesiyoruz sonrasında hamurumuzu. Bence kestiğiniz yeri ve hamurun üstünü biraz unlayın. Çünkü hamur yapışkan bir hamur ve keserken yapışıyor. Ve gördüğünüz gibi hamurum yapıştı. Bütün tavsiyelerim deneyimle sabittir. Bütün hamuru kestikten sonra üzerlerine çatalla bastırarak şekil veriyorum. Ben az pişirdim. Geri kalanını da buzluğa attım. Sonrasında buzluktan çıkartıp tekrar pişirebiliyorsunuz. Kızartırken dikkat edilmesi gereken tek şey aslında yağın çok sıcak olmaması gerekiyor. Orta ısıda olması yeterli olacaktır. Çok sıcak olduğunda sadece dışı pişiyor ve içi istediğimiz gibi pişmiyor. Üzerleri kızarana kadar pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Bir on on beş saniye bekletiyorum ve tekrar kızgın yağ atıyorum. Kızgın yağda da bu sefer yine beş on saniye kadar kızartıyorum ve hazır oluyor. Ben üzerlerine kırmızı toz biber de döktüm. Bence sarımsaklı yoğurt da yakışır, ketçap da yakışır. Yani istediğiniz herhangi bir sos bence çok yakışır. Umarım siz de denersiniz. Denerseniz yorum atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda takip ederseniz de çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun.